Amerikan Futbol Ligi'nde şampiyonluk heyecanı Inter Miami ile Vancouver Whitecaps'i karşı karşıya getiren final mücadelesiyle sona erdi. Normal sezonda topladığı puanlarla finali evinde oynama hakkı kazanan Inter Miami, Chase stadındaki karşılaşmada rakibini üç bir mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Maçın sekizinci dakikasında Ocampo'nun kendi kalesine attığı golle öne geçen Miami üstünlüğünü ikinci yarıda da sürdürdü. yetmiş birinci dakikada Rodrigo de Paul ve uzatma dakikalarında Allende'nin kaydettiği gollerle farkı açan ev sahibi ekipte Lionel Messi verdiği iki kritik pasla galibiyetin mimarları arasında yer aldı. Vancouver Whitecaps'e altmışıncı dakikada Ali Ahmet'in golüyle umutlansa da skoru çevirmeyi başaramadı. M L S tarihinde ilk kez final oynayan iki takım arasındaki bu mücadeleyi kazanan Inter Miami, kulüp tarihinin ilk şampiyonluğunu ilan etti.